Güzel insanlar, hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımı ile TYT, AYT, KPSS sınavına yönelik ana başlığımız yükselme dönemi, namı diğer dünya gücü Osmanlı ve bu ana başlığı altında yükselme döneminin ilk padişahı olan FATİH SULTAN MEHMED dönemi hakkında çok önemli bilgileri sizinle paylaşacağım. ÖSYM amcamız FATİH SULTAN MEHMED'i sormayı çok seviyor arkadaşlar. Gerçekten de çok önemli bir padişah. Sınırlarımızın geniş olduğu dönem olan FATİH SULTAN MEHMED önemlidir. Dikkatlice takip edelim. Evet, güzel mesajlar için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube kanalımıza sahip çıkalım. YouTube kanalımıza abone olarak da bize destek verebilirsiniz. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Bir an önce derse başlayalım. Neden? Çünkü bir cihan imparatoru olan FATİH SULTAN MEHMED'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Haydi. Kalemlerimizi aldım. Siz de kalemlerinizi alın arkadaşlar. Güzelce ana başlığımız ne olsun? Yükselme dönemi olsun. Yükselme dönemi diğer adı ne olarak biliniyordu? Dünya gücü Osmanlı Devleti. Hocam bu yıllar hangi yılları kapsıyor yükselme dönemi? 1453 İstanbul'un fethi, 1579 Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle sona eren döneme biz ne diyoruz arkadaşlar? Yükselme dönemi diyoruz. Hocam yükselme dönemi padişahları kimler? Bunu da bizimle paylaşın. Evet, paylaşalım arkadaşlar. Kimi görüyoruz? 2. Mehmet, 2. Beyazıt, 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim, 1. Süleyman yani Kanuni, 2. Selim, Sarı Selim olarak da biliniyor, 3. Murat. Bakın, yükselme döneminin ilk padişahı 2. Mehmet, son padişahı da kim? 3. Murat. Neden? Arkadaşlar çünkü yükselme döneminin sonlarına doğru kim geçmişti? 3. Murat geçmişti. Şimdi sayfamızı silelim arkadaşlar ve bakalım FATİH SULTAN MEHMED hakkında ne bileceğiz? Arkadaşlar şimdi yıllardır tarih hocalarını size hep FATİH SULTAN MEHMED, FATİH SULTAN MEHMED dedi. Şimdi FATİH SULTAN MEHMED'in gerçek adı nedir? 2. Mehmet'tir. FATİH SULTAN MEHMED İstanbul'u fethettiği için Fatih unvanını alıyor. Lütfen karıştırmayın. Bazen soru bankalarında 2. Mehmet tabirini gördüğü zaman aklına yine Fatih gelsin ona göre. FATİH SULTAN MEHMED hangi yıllarda Osmanlı Devleti'nin başına geçti? 1451-1481. FATİH SULTAN MEHMED çok güzel şiirler yazıyor ve şiir yazarken de kullanmış olduğu mahlası nedir arkadaşlar? Avni. Tahta çıktığında kardeşi kimi boğdurmuştur? Ahmet'i boğdurmuştur. Neden? FATİH SULTAN MEHMED deyince aklınıza kim gelecek? Otorite gelecek. Bu adam ne yaptıysa devletin bekası için, ne yaptıysa merkezi otorite için yaptı. O yüzden kardeşini öldürmesinin nedeni budur.
Fatih Sultan Mehmet'i Fatih Sultan Mehmet yapan nedir? İstanbul'un fethidir ve Fatih'in de ilk amacı ne olacaktır? İstanbul'u almak olacaktır. Hocam İstanbul'u almak için ne yapacaktır? Tabii ki 2. Türk Beylikleri içerisinde en güçlü olan ve Osmanlı Devleti'ne en fazla düşmanlık yapan Karamanoğulları Beyliği ile bir anlaşma yapacak. Diyecek ki bak benim hedefim sen değilsin. Benim hedefim kim? Bizans. Ben Bizans'ı almaya karar verdiğim zaman kesinlikle ve kesinlikle benim arkamdan iş çevirme. Ben Karamanoğulları Beyliği'ni ne yaptım? İtaat altına aldım. Daha sonra arkadaşlar Balkanlar ve Ege'de Bizans'a yardım gelmesine engel olmak için ne yaptım? Balkan ve Ege'deki krallıklarla barış antlaşmaları yaptım. Amacım ne? Bizans'ı yalnız bırakarak Bizans'ı almam ne olsun? Kolaylaşsın. Evet, devam edelim. Şimdi gelelim arkadaşlar, bu adamın hedefi nedir? İstanbul'u almak. Peki Osmanlı Devleti Bizans'ı alabilmek için yapacağı hazırlıklar ne olacak? Bakalım ne gibi hazırlıklar yapmış Fatih Sultan Mehmet. Yıldırım Beyazıt döneminde hatırla Anadolu Hisarı yapılmıştı. Dedim ki Anadolu deyince aklınıza kim gelsin? Yıldırım Beyazıt gelsin. Fatih Sultan Mehmet de Anadolu Hisarı'nın karşısına nereye yaptı? Rumeli Hisarı'nı yaptı. Yani Boğaz kesen. Anadolu Hisarı Güzelce Hisar, Rumeli Hisarı da Boğaz kesen olarak da biliniyordu. Fatih Sultan Mehmet biliyorsunuz Bizans'ı almaya karar vermiş ve Bizans'ı almamızdaki en önemli etken nedir? Şahi toplarıdır. Fatih Sultan Mehmet Şahi toplarının projesini çizecektir ve bu topları kim dökecek? Urban ve Saruca Sekban. Bakın Urban ve Sarucan Sekban tarafından Şahi topları dökülecektir. İstanbul'u deniz üzerinden de kuşatmak istiyoruz ve 400 parçalık donanma inşa ediyoruz. Ve bu dönemde Bizans surlarına daha rahat tırmanmak için Bizans'ı almamız kolaylaşsın diye biz bu dönemde ne yaptık arkadaşlar? Tekerlekli kuleler yaptık. Tekerlekli kulelerin amacı Bizans surlarına tırmanmayı ne yapmak? Kolaylaştırmak. Şimdi gelelim Bizans'ın yapmış olduğu hazırlıklar. Bakalım Bizans ne gibi hazırlıklar yapmış arkadaşlar? Haçlardan yardım istedi her zamanki gibi arkadaşlar. Kale surlarını ne yaptı? Güçlendirdi. Çünkü Bizans'ın yıllardır ayakta kalmasında en önemli etken neydi? Bizans surlarıydı, kale surlarıydı. Haliç zincirle kapatıldı. Evet arkadaşlar, Haliç'i zincirle kapatmalarının nedenleri nedir? Çünkü surların en güçsüz olduğu yer Haliç tarafıdır ve Bizans da bunu çok iyi bildiği için Haliç'e zincir çekiyor ve bizim donanmalarımızın Haliç'e geçmesine engel oluyor. Fatih Sultan Mehmet Haliç'in zincirlerle kapatıldığını gördüğünde ne yapacaktır arkadaşlar? Gemileri karadan yürütecektir. Bizans'ın yine yıllardır ayakta kalmasında diğer önemli etken nedir? Grejuva denilen Suda bile yanabilen toplar var arkadaşlar ve bu toplara kim sahiptir arkadaşlar? Bizans sahip ve bu da arkadaşlar Bizans'ın yıllardır ayakta kalmasında etkili bir aktördü. Şimdi gelelim arkadaşlar İstanbul'un fethinin nedenleri. Biz neden İstanbul'u istiyoruz arkadaşlar? İstanbul olmazsa olmazlarımızdan biri mi? Tabii ki hayır ama şimdi Fatih için öyle. Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bütünlük sağlamak. Şimdi güzel insanlar, biz Anadolu'nun hemen hemen tamamını almışız. Neresi kalmış? Sadece Rumeli. Şimdi Anadolu ile Rumeli arasında bütünlük sağlamak için FATİH SULTAN MEHMED diyor ki ben nereye alayım? İstanbul'u alayım. İkinci ifade. Bizans'ın şehzadeleri, Anadolu beylikleri ve haçları Osmanlı'ya kışkırtması. Yani biz bu dönemde Anadolu'dayız. Bizi Osmanlı Devleti'ni kışkırtan kimdi? Bizans'tı. Kimleri kışkırtıyordu bize karşı? Anadolu beyliklerini ve Haçlıları bize karşı kışkırtıyordu. Hatta şehzadelerimizi bile kışkırtıyordu. Merkezi otoritemizi sarsıyordu. İstanbul'un önemli ticaret yollarının bitiş noktasında olması. Evet arkadaşlar, İstanbul önemli ticaret yollarının bitiş noktası, İpek ve baharat yollarının bitiş noktası olduğu için biz ne yapmak istiyoruz? İstanbul'u almak istiyoruz. Ve en önemli özelliği nedir diye sorulursa da tabii ki Hazreti Muhammed'in hadisi şerifidir. Hazreti Muhammed Efendimiz ne diyor? İstanbul elbet bir gün fethedilecek. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Onun askerleri ne güzel asker. İşte bu hadisi şerif de FATİH SULTAN MEHMED'in İstanbul'u almasında en önemli etken mi? Etken arkadaşlar. Şimdi gelelim İstanbul'un fethi nasıl oldu? 6 Nisan 1453 yılında kuşatma başladı. 6 Nisan Cuma günü arkadaşlar kuşatma başlıyor ve Fatih 21-22 Nisan gecesi 72 parçalık donanmayı nereye çekti? Haliç'e indirdi, yani Kasımpaşa limanına. 53 gün kuşatma sürüyor dile kolay ve İstanbul ne oluyor arkadaşlar? Kapıları FATİH SULTAN MEHMED'e açılıyor. Ve İstanbul'un fethi ne zamandır diye sorulursa da arkadaşlar 29 Mayıs 1453. Bakın 29 Mayıs 1453 tarihinde, yani Salı günü biz nereyi fethettik arkadaşlar? İstanbul'u fethettik. Fatih ilk namazını da nerede kılacaktır? Ayasofya'da kılacak. Biliyorsunuz Ayasofya bu dönemde Ortodoks Kilisesi'nin merkezidir. FATİH SULTAN MEHMED Ayasofya'yı neye çevirecektir? Camiye çevirecektir. Ayasofya bizim için nedir? Kılıç hakkıdır. Evet, geçelim arkadaşlar. Şurayı temizleyelim ve diğer sayfamız.
İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçları, yani İstanbul'un fethi dile kolay. Hem Türk tarihi açısından hem de dünya tarihi açısından sonuçları var. Bakalım ne oldu? Anadolu ve Rumeli toprak bütünlüğü sağlandı. Birlik ve beraberlik sağlandı. Osmanlı başkenti Edirne'den nereye taşındı? Tabii ki İstanbul'a taşınacak ve yıkılana kadar da başkentimiz neresi olacaktır? İstanbul olacaktır. Bizans İmparatorluğu Doğu Roma sona erdi. Bunu Türk tarihi açısından da değil de aslında dünya tarihi açısından da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Boğazlar ve İpek Yolu Osmanlı Devleti'nin kesinlikle ve kesinlikle eline geçti. Osmanlı Devleti büyük bir imparatorluk niteliği kazandı. Yükselme dönemine ne oldu? Girdi. Aynı zamanda şundan da bahsedelim. Yine Osmanlı Devleti yükselme dönemine girdi. İkinci Mehmet'e biz hangi unvanı verdik? Fatih unvanını verdik. Artık 2. Mehmet demeyeceğiz. Kim diyeceğiz? Fatih Sultan Mehmet diyeceğiz. Ama arkadaşlar bazen soru bankalarında 2. Mehmet'i gördüğün zaman yine aklına kim gelsin? Fatih Sultan Mehmet gelsin. Evet, devam edelim. Bakalım dünya tarihi açısından sonuçları nedir? Evet, şöyle ekrana şöyle küçülteyim. Daha da güzel görün. Arkadaşlar Orta Çağ kapandı, Yeni Çağ başladı. O zaman İstanbul'un fethi çağ açıp çağ kapattı mı? Evet. İstanbul'u fetheden kimdi? Türklerdi. Kavimler göçünde kimin etkisi vardı? Türklerdi. O zaman şöyle bir yorum yapalım. Türkler çağ açıp çağ kapattı. Tamam arkadaşlar, dikkat edin. Türkler ne yaptı? Çağ açıp çağ kapattı. Bu ifade de doğrudur. Avrupa'da feodalite yıkılmaya başlandı ve krallıklar ne oldu? Güçlendi. Hatırlayın, kavimler göçünde şöyle bir şato çizmiştik. Dedik ki bu neydi? Sihirli Annem örneğini vermiştik. Dudo şatosu. Bu şatolar göl kenarlarında kurulmuştu. Göl kenarlarında kurulduğu için biz bu şatolara ne diyorduk? Feodalite diyorduk değil mi? Feodalite. Arkadaşlar bu feodalitelerin yöneticileri vardı. Biz bunlara ne diyorduk? Senyör. Bunların askerleri vardı. Neydi? Şövalye. Bunlar kimi korumakla yükümlüydü? Halkı. İşte bu dönemde şahi topları, güçlü surların yıkılacağını Avrupalılar öğrenmeye başladı ve bu da kimin sonunu getirecektir? Feodalitelerin yıkılmasına zemin hazırlayacaktır ve Avrupa'da ne güçlenecektir? Krallıklar. Bakın İstanbul'un fethi Avrupa'da merkezi krallıkların güçlenmesine neden oldu. Arkadaşlar Bizans'ta bulunan bilginlerimiz vardı. Bu bilginler nereye kaçtı? Avrupa'ya. Özellikle nereye? Çizmesi olan bir ülke İtalya'ya kaçtılar. Bunlar İtalya'ya gittiler ve neyi başlattılar arkadaşlar? Rönesans. Rönesans'ın yaşandığı ülke neresiydi arkadaşlar? İtalya'ydı. Unutmayın lütfen. Ve bu İtalya'ya kaçan bilim adamları da neyi başlatacaklar İtalya'da? Rönesans'ı başlatacaklar.
Boğazlar ve İpek Yolu Osmanlı Devleti'ne geçince yeni ticaret yolları aradılar ve bu da coğrafi keşiflere neden oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz Bizans'ı Bizans yapan neydi? Boğazlarıydı. Avrupalılar sürekli bu yollardan geçecek. Tabii İstanbul'u biz almışız. Osmanlı'ya vergi verecekler. Avrupalılar Osmanlı'ya vergi vermemek için yeni yollar keşfedecek ve biz buna ne diyeceğiz? Coğrafi keşifler diyeceğiz. Ortodoksların himayesi de kime geçecektir? Osmanlı'ya geçecek ve FATİH SULTAN MEHMED bu siyaseti de inanılmaz derecede çok güzel kullanacaktır. Yani Ortodokslara diyecek ki kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim, sizler benim canımsınız, ciğerimsiniz. Siz kesinlikle ve kesinlikle Katoliklerin baskısı altında yaşamayacaksınız. Sizin arkanızda kim var? Ben varım. Arkadaşlar FATİH SULTAN MEHMED sürekli Ortodoksları gezecektir ve Hristiyan dünyasında birlik ve beraberliğin oluşmasına engel olacak. Yani Hristiyanlar arasında mezhep birliğinin parçalanmasına neden olacaktır. Bu da Osmanlı Devleti'nin işine gelecektir ve Osmanlı Devleti Avrupa'daki fetih hareketlerini kolaylaştıracaktır. Bir zamanlar bizim Avrupa'ya yaptığımızı şimdi Avrupalılar bize yapıyor. Şu anda biliyorsunuz İslam dünyasında Sünni ve Şii denilen mezhepler var. Sanki ikisi de farklı şeyler. İkimizin de inancı aynı, kitabımız aynı ama işte Avrupalılar bunu çok iyi kullanarak da bizi ne yapabiliyor? Birbirimize düşürebiliyor. Bu da sizin kulağınıza küpe olsun. Bakın adamlar bizim tarihimizi bizden daha iyi biliyor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi gelelim başka ne oldu? Arkadaşlar demişiz ki Balkanlardaki fetihler. Balkanlardaki fetihlerde ne bileceğiz? FATİH SULTAN MEHMED deyince sadece İstanbul'u mu aldı? Tabii ki hayır. Bakalım Balkanlarda nereye almış bu adam? 1459 yılında Belgrad hariç tüm Sırbistan'ı almıştır. Bakın unutmayın, FATİH SULTAN MEHMED'in karadaki başarısızlığı sınavda çıkabilir. Dikkat, yıldız at. Ve FATİH SULTAN MEHMED'in karadaki başarısızlığı neresi? Belgrad'dır. Belgrad'ı biz alamıyoruz. Belgrad'ı kimin döneminde alacağım ben? Kanuni Sultan Süleyman döneminde alacağım. Ama tam nereye almışım? Sırbistan'ı almışım. Not demişiz, FATİH SULTAN MEHMED'in karadaki başarısızlığı Belgrad'tır. Bu da bir tarafınız, bir notlarınıza yazın arkadaşlar. 1460 yılında Mora Yarımadası alındı. Mora Yarımadası'nı almamızdaki amacımız nedir? Eski Bizans İmparatorluğu'nun canlanmasına engel olmak. Şimdi arkadaşlar ben 1000 yıllık olan Bizans İmparatorluğu'na son verdim değil mi? Bizans İmparatoru tekrardan canlanmak istemeyecek mi? İsteyecektir değil mi? Ben de Bizans İmparatorluğu'nun canlanmasına engel olmak için nereye aldım? Mora Yarımadası'nı aldım. 1462 yılında nereye aldım? Eflak'ı aldım. Eflak parantez içinde yaz. Bugünkü Romanya'dır. Tamam mı arkadaşlar? Bugünkü Romanya neresi? Eflak'tır.
1464 yılında nereye aldım ben? Bosna Hersek'i aldım arkadaşlar. Dikkat ve Bosna Hersek'e gidin. Müslüman nüfusu fazla. Neden? Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in o coğrafyaya yaymış olduğu hoşgörü politikası var. Bu hoşgörü politikasından Bosna halkı etkileniyor ve Müslümanlığı kabul ediyor. 1476 yılında ben nereye alıyorum? Boğdan'ı alıyorum değil mi arkadaşlar? Bakın Boğdan almışım. Boğdan bugünkü neresidir arkadaşlar? Moldova'dır. Dikkat edin. Ve Boğdan'ı alan kim? Tabii ki Fatih Sultan Mehmet. 1479 yılında nereyi fethettim? Arnavutluğu fethettim ve Arnavutluğa da gidin. Bugün hala İslam kültürü, Müslümanlık kültürü çok fazladır. Çünkü Fatih Sultan Mehmet gerçekten de büyük bir imparator, büyük bir hoşgörü sahibi arkadaşlar. Dikkat edin. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar diğer özelliğimiz. Anadolu'daki fetihler. Anadolu'daki fetihler hakkında ne bileceğiz güzel insanlar? 1459 yılında Cenevizlerden ben nereye almışım? Amasya'yı almışım arkadaşlar. Yani Karadeniz üzerinden seferler yapıyorum. Dikkat. Karadeniz üzerindeki seferim sadece Amasya mı? Hayır. 1460 yılında Candaroğullarına son veriyorum ve nereye alıyorum? Sinop bölgesini alıyorum. Dikkat edin. Şimdi bakın arkadaşlar, bazen sorularda Türk Siyasi Birliği, bazen de Gaza ve Cihat. Şimdi Cenevizler nedir? Müslüman değil. Gayrimüslim. Osmanlı Devleti'nin gayrimüslim devletlere karşı yapmış olduğu mücadelenin adı Gaza ve Cihat'tır. Osmanlı Devleti'nin Türklere karşı yapmış olduğu mücadelede Türk Siyasi Birliği. Candaroğlu Türk mü? Türk. Osmanlı Türk mü? Türk. Bu mücadelenin adı Türk Siyasi Birliği. Bu mücadele nerede gerçekleşti? Anadolu'da. O yüzden adı ne oldu bu sefer? Anadolu'da Türk Siyasi Birliği oldu. Dikkat et. 1461 yılında Pontus Rum İmparatorluğu'na ben son veriyorum. Ve nereye alıyorum? Trabzon alıyorum. Trabzon'da almamdaki en önemli etken neydi? Eski Bizans İmparatorluğu'nun canlanmasına engel olmaktı. 1466 yılında Karamanoğullarından birçok toprak aldım ama dikkat, Karamanoğulları Beyliği'ne biz son vermiyoruz. Kim son verecektir? İkinci Beyazıt. Not demişiz, Karamanoğulları Beyliği'ne kim son veriyor? İkinci Beyazıt son veriyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'e kafa tutan bir diğer devlet daha var. O da kim? Akkoyunlu. Akkoyunların meşhur hükümdarı, en parlak dönem. Kimin dönemiydi? Uzun Hasan. Biz Kars şivesiyle ne diyorduk? Drej Hasan. Şimdi Otlukbeli Savaşı'nda bir tarafta Osmanlı Devleti, diğer tarafta kim var? Akkoyunlar. Savaşı kazanan Fatih yani Osmanlı, savaşı kaybeden kim arkadaşlar? Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'dır.
Ve savaşın sebebi nedir diye sorulursa da Anadolu'ya hakim olma için mücadele edildi ve savaşı Osmanlı Devleti kazandı. Ve bu savaşın sonucunda ne oldu? Doğu'nun kontrolü tamamen kime geçti? Osmanlı Devleti'ne geçti. Not demişiz, bu notlar hayat kurtarıyor. Otlukbeli Savaşı'nın özelliği şudur. Doğu'da ilk kez top kullanmışım. Osmanlı Devleti'nin Doğu'da ilk kez top, tüfek kullandığı savaşın adı nedir? Evet, söyle bana. Otlukbeli Savaşı olarak da kaynaklara geçti. Denizlerdeki faaliyetlerimiz, bakalım denizlerde ne gibi faaliyetler bileceğiz. 1456 yılında Cenevizlerden İmroz, İmroz bugünkü Bozcaada, Taşoz Gökçeada, Limni Semadirek alınıyor. 1462 yılında Venediklerden Eğriboz ve Midilli coğrafyası alınıyor. 1475 yılında Kırım alınıyor. Kimin dönemi? Gedik Ahmet Paşa dönemi. Bakın Kırım Karadeniz'in kuzeyindedir, tamam mı? Şöyle Anadolu coğrafyası olarak bil burayı. Şuradadır Kırım, Karadeniz'in üst tarafı ve biz Kırım'ı aldık. Karadeniz ne oldu? Türk Gölü haline geldi. Dikkat et. Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren kimdir? Osmanlı Devleti'dir. Kimin dönemidir? FATİH SULTAN MEHMED. Kırım'ın alınmasıyla İpek Yolu'nun denetimi Osmanlı'ya geçiyor ve aynı zamanda da ne oluyor? Lütfen yaz. Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Not demişiz. Notlar hayat kurtarıyor. Rodos denizlerdeki başarısızlığıdır Fatih Sultan Mehmet'in. Kuşatılmasına rağmen alınamıyor ve Fatih'in denizlerdeki başarısızlığı neresidir arkadaşlar? Rodos olduğunu asla ve asla unutmayın. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'nin Memlüklerle ilişkileri. Fatih Sultan Mehmet döneminde Memlüklerle ne gibi ilişkimiz olmuş? Hicaz su yolları sorunu var arkadaşlar. Hicaz su yolları sorunu dediğimiz nedir? Hicaz dediğimiz kutsal topraklardır. Yani Mekke, Medine, Taif, Hayber coğrafyasına biz Hicaz diyoruz. Şimdi Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiş. İslam dünyasındaki bu adamın saygınlığı artmış. Bu adam diyor ki para bende, huzur bende. Ben ne yapayım? Kutsal toprakların su yolları meselesi var. Bunları ben halledeceğim diyor. Arkadaşlar ödenek çıkarıyor, halletmeye çalışıyor. Buna engel olan kimdir? Memlükler. Memlükler diyor ki kardeşim sen benim iç işlerime karışamazsın. Her ne kadar İstanbul'u aldıysan, her ne kadar İslam dünyasındaki prestijin arttıysa da o bana sökmez diyor. Hicaz su yolları meselesi varsa bunu ben halledeceğim diyor. Ve arkadaşlar ikisi arasında ilişki ne oluyor? Bozuluyor. Sorun yaşanmış ancak savaş olmamış arkadaşlar, dikkat. Şimdi gelelim Osmanlı-Venedik savaşlarına. Kaç yıl sürmüş? 16 yıl mı sürmüş? Evet, dikkat. Osmanlı'nın Mora Yarımadası'nı alması 16 gün süren savaşlarda sonuç alınamadı diyor. Bak 16 gün sürmüş demişiz. 16 yıl demişiz değil mi arkadaşlar? 16 yıl süren savaşlarda sonuç alınamadı. Yazım yanlış olmuş, kusura bakmayın. 1479 yılında İstanbul Antlaşması'nı biz yapıyoruz. İstanbul Antlaşması'nın özelliği nedir? Buna göre Venedikler İstanbul'da balyoz denilen elçiler bulundurabilecek. İşte ÖSYM böyle yabancı tabirleri sormaya bayılıyor. Balyoz neydi? Venedik elçilerine verdiğimiz tabirdir. Venedik elçilerine biz ne diyoruz arkadaşım? Balyoz diyoruz. Venedik bayrağı taşıyan gemiler boğazlardan istediği gibi geçebilecek. Venedikli halkın davalarına kim bakacak? Balyozlar bakacak. Venedik her yıl Osmanlı Devleti'ne ne kadar vergi verecek? 10.000 altın verecek. Taraflar aldığı yerleri karşılıklı olarak ne yapacaktır? Geri verecektir. Not demişiz, bu notlar hayat kurtarıyor. Venediklere ilk kapitülasyonu kim vermiştir arkadaşlar? Fatih Sultan Mehmet vermiş ve parantez açmışız. Venedik İstanbul'da elçi bulundurma hakkı elde eden ilk devlettir. İstanbul'da elçi bulundurma hakkını elde eden ilk devlet kimdir arkadaşlar? Venedikler olduğunu asla ve asla unutmuyorsunuz güzel insan. Nasıl gidiyoruz? Güzel gidiyoruz değil mi? Yani Fatih'i anlatmakla bitiremiyoruz. Evet, gelelim Fatih dönemi diğer gelişmeler. Ha, şundan da bahsedelim. Fatih Sultan Mehmet nasıl vefat etti? Fatih Sultan Mehmet'in 1480 yılında bir seferi var arkadaşlar. Otranto seferi. Bunu herkes bir tarafa not alsın. 1480 yılında bu adamın bir seferi var. O seferin adı dedi ki Otranto seferi. Otranto seferi sonucunda arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet Otranto Kalesi'ni alacaktır ve bu sefer sonucunda da arkadaşlar ne olacaktır? Hayatını kaybedecektir. Yani Fatih Sultan Mehmet Otranto seferinde hayatını kaybedecektir ve Fatih'ten sonra da devletin başına kim geçecektir? İkinci Beyazıt geçecektir. Şimdi gelelim Fatih dönemi diğer gelişmelere. Diğer gelişmelerde ne bileceğiz? Osmanlı'nın ilk yazılı örfi kanunu olan Kanunname Ali Osman hazırlandı. Yani Fatih Kanunnamesi olarak geçiyor. Yani Fatih Sultan Mehmet diyor ki devletin bekası için kardeş katli vaciptir diyor. Fatih Kanunnamesi olarak da biliniyor. Kanunname Ali Osman amaç şudur: Merkezi otoriteyi arttırmak, taht kavgalarının oluşmasına engel olmak, şehzadelerin iyi bir yönetim alması için sancak sistemini zorunlu hale getirecek, askerlerin kendisine bağımlı olmasına bağımlı olmasına katkı sağlamak için de Culus bağışını ne yapacaktır? Yasallaştıracaktır. Culus bağışı neydi? Her padişah değişikliğinde Yeniçerilere verdiğimiz bahşişti. Şimdi biz askerlere Yeniçerilere bahşiş verdiğimiz zaman onların bize sadakati, onların bize bağlılığı artmıyor mu arkadaşlar? Artıyor. Şimdi gelelim bunlardan bir bahsedelim. Not demişiz. Leyzade Mehmet Çelebi tarafından Kanunname Ali Osman hazırlanmıştır. Bakın bu ifade çok önemlidir. Dikkat edin. Kanunname Ali Osman'ı yazan Leyzade Mehmet Çelebi'dir. Kanunname Ali Osman ile ilgili ilk kez kardeş katli yasal hale getirildi. Fatih ne diyordu? Devletin bekası için kardeş katli vaciptir diyordu. Müsaadere neydi? El koymaydı. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeye karar vermişti. Buradaki en büyük engel kimdi?
Dönemin sadrazamı Çandarlı Kara Halil Paşa'ydı. Çandarlı Kara Halil Paşa sürekli İstanbul'un alınmasına tepki gösteriyordu. İstanbul'un fethi için tepki gösteriyordu. Fatih Sultan Mehmet de içinde diyordu ki ben İstanbul'u alacağım, daha sonra senin boğazını yapacağım diyordu. Şimdi arkadaşlar bu dönemde Fatih Sultan Mehmet Çandarlı Kara Halil Paşa'nın kellesini alacaktır. Aynı zamanda oranın tüm erkek çocuklarının da kellesini alacak. Neden? Çünkü Fatih şunu düşünüyor. Diyor ki biz Çandarlı Kara Ali'nin kellesini aldığımız zaman ne olacaktır? Bunun intikamını almak isteyen illaki ailelerinden biri çıkacaktır. Çok güçlü bir aile. Fatih Sultan Mehmet bu ailenin tüm erkek çocuklarının kellesini alacak ve aynı zamanda bu ailenin de mallarına el koyacaktır. Mallarına el konulmasına ne diyoruz? Müsaadere el koyma diyoruz. Ve bu usulü de ne yaptı? Yasallaştırdı. Sancağa çıkmayı zorunlu hale getirdi. Sancak sistemini getiren Orhan Bey'di. Hatırla. Sancak sistemiyle başa geçen ilk padişah kimdi? Birinci Murat'tı. Sancağa çıkmayı zorunlu hale getiren kimdi? Fatih'ti. Culus bağışı ne oldu arkadaşlar? Yasallaştı. Culus bağışını da yasallaştıran kim oldu? Fatih oldu. İlk Culus bağışını da dağıtan kimdi? Yıldırım Beyazıt'tı. Divan başkanlığına artık kimler başkanlık yapacak? Sadrazamlar başkanlık yapacak. Yani Fatih diyor ki biz padişah olarak divanda başkanlık yaptığımız zaman divandaki devlet adamları bizim karşımızda rahat konuşamıyorlar. Ve biz daha rahat konuşmaları için ne yapalım? Divanda artık başkanlığını kime devredelim? Sadrazamlara devredelim. Şimdi arkadaşlar burada kurnaz bir siyaset var. Bu divanda bir tane pencere var. O pencerenin adı nedir? Kasr-ı Adıl. Herkes lütfen not alsın. Şimdi Kasr-ı Adıl denilen pencere sayesinde padişahlar divana katılmıyor. Ama divanda olup bitenlerden hepsinden haberdar. Şimdi arkadaşlar biz pencereden divandaki devlet adamlarını dinliyoruz. Acaba hangisi devletin lehine çalışıyor, hangisi devletin aleyhine çalışıyor? Bunu padişahın görme ihtimali daha yüksektir. Çünkü padişahın yüzüne karşı bunları söyleme imkanları var mıydı? Yoktu. İşte bu Kasr-ı Adıl sayesinde de ülkenin bütünlüğü, otoritesi de ne oluyordu? Artıyordu. Maalesef dönemin saray kadınları bu Kasr-ı Adıl denilen pencerenin varlığını devlet adamlarına söyleyecekler ve bu da Kasr-ı Adıl'ın bir önem arz etmeyeceği anlamına gelecektir ilerleyen zamanlarda. Evet, veda zamanı geldi mi diyelim? Hayır, devam ediyoruz arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi'nin temelleri olan Sahn-ı Seman Medreseleri açıldı. Bakın Sahn-ı Seman Medresesi'ni açan kimdir? Fatih Sultan Mehmet. Ve ilk müderrisimiz kim? Ali Kuşçu. Ayasofya Medresesi'ni açtık. İlk müderrisimiz kim?
Molla Hüsrev, bunlar çok önemli, dikkat edin. Ali Kuşçu'ya aynı zamanda bir parantez daha aç. Greenwich'i hesaplamıştır. Greenwich neredeydi? Ayasofya'daydı o dönemde. Ama şu anda Greenwich nerede? İngiltere'de. Altın para bastırmış. Bu da ekonomimizin ne kadar güçlü olduğunun göstergesi. Defterdar ve kazasker sayısını ikiye çıkarttı. Neden? Çünkü bu dönemde bizim sınırlarımız hem Anadolu'ya yayılmış hem Rumeli'ye yayılmış. Bir tarafta Anadolu defterdarlığı, diğer tarafta Rumeli defterdarlığı olmak üzere sayılarını ikiye çıkarmış. Aynı şekilde Anadolu Kazaskerliği ve Rumeli Kazaskerliği olmak üzere sayılarını kaça çıkarmışız? İkiye. Topkapı Sarayı'nı yaptırdık ve Topkapı Sarayı Osmanlı Devleti'ne en uzun süre hizmet eden saraydır ve Fatih döneminde yapılıyor. Fatih İtalyan Bellini'ye portresini yaptırıyor ve resmi hala günümüze kadar gelmiştir. Orijinal bir resimdir. Sinan Paşa biliyorsunuz resim sanatı için Avrupa'ya gönderiyorduk arkadaşlar. Tazarrunname adında eseri vardı. Ve gül koklayan Fatih portresini yapan kim? Sinan Paşa'dır. Fatih Sultan Mehmet 7 tane dil biliyordu arkadaşlar. Dile kolay ve Batlamyus'un da dünya haritasını Fatih kendisi de ne yapmıştır arkadaşlar? Tercüme etmiştir. Yani bu adam eli öpülecek bir adamdır arkadaşlar. Direkt bu adamın resmini alın, evinizin bir duvarına asın. Evet arkadaşlar, veda zamanı geldi. Yusuf Hoca anlatımı ile TYT, AYT, KPSS sınavına yönelik Dünya Gücü Osmanlı yani yükselme dönemi ilk padişah olan Fatih Sultan Mehmet dönemini tüm detaylarıyla anlattım. Çok önemli bir padişah. Lütfen dikkatlice beni dinleyin. Dinlediniz. Teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Şundan da bahsedeyim. Anlamadığınız nokta varsa lütfen videoyu durdurun, geriye doğru sarın. Önemlidir. Merak ettiğiniz her şeyi Yusuf Çaylar ile Tarih Instagram sayfamıza takip ederek de bizi bildirebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Bugün neyse konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Haydi görüşürüz, Allah'a emanet olun.